Suya siyanür karışırsa ne olur? Siyanür, vücudun oksijen kullanma kabiliyetine müdahale eden oldukça zehirli ve potansiyel olarak ölümcül bir kimyasaldır. Sodyum siyanür ticari olarak fümigasyon, elektrokaplama, cevherlerden altın ve gümüş çıkarma ve kimyasal üretim için kullanılır. Siyanür suya karıştığında insanlar ve hayvanlar tarafından yutulabilir veya solunabilir. Suya karışan siyanürün çoğu hidrojen siyanüre dönüşerek buharlaşır. Siyanürün havaya salınmasından sonra insanlar cilt ve göz teması yoluyla veya siyanür gazını soluyarak maruz kalabilirler. Yani kontrolsüz siyanür tehlikesinde katı, sıvı veya gaz halinde olması fark etmeksizin siyanüre temas etmek veya siyanür içeren bir maddeyi tüketmek dakikalar içinde ölüme sebep olacaktır. 2000 yılında Romanya'da yaşanan altın madeni kazasında 100 bin metreküp siyanür Tuna Nehri'ne, oradan da Karadeniz'e dökülmüştür. Yapılan incelemeler bu atıklar nedeniyle sadece Macaristan'da 1240 ton balığın öldüğünü göstermiştir.